Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, ashab, meded ya meşayih, destur ve inşallah fazla sen Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima yani ümmeti, ümmeti, ümmetini düşünür, ümmetini kurtarsın diye ister Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmette ona hürmet edenler kurtulur, hürmet etmeyenler vaziyetleri vahim oluyor. Onun düşman olanlar, onlar büsbütün işleri berbattır. Onlar şeytanla beraber olurlar. Hem dünyada hem ahirette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e düşman olan Allah Azze ve Celle'nin düşmanıdır. Allah'a düşmanlık eden de hiçbir zaman kazanmaz, zafere ulaşmaz. Daima hüsrandadır. Kazanmış gibi bile olsa onun sonu her vakit kötüdür. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda olmamız lazım. Ona hürmet etmemiz lazım. Ne kadar tazim etsek, ne kadar yüceltsek bizim için o kadar Allah'ın indinde makamımız yükselir, makamımız yücelir. Ona hürmet etmeyen daima kıymeti olmayan şeydir. Bu kadar şeyim var, bu kadar e, okudum, bu kadar e, malım var, bu kadar e, şeyim, bana tabi olanlar var dese bile onların kıymeti yok. Kıymetsiz bir şeylerdir. Kıymetli olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona tabi olanlardır. Onu tazim edenlerdir. Bütün e, peygamberler, Allah Azze ve Celle'nin peygamberleri Peygamber Efendimiz'in ümmetinden olmaya temenni ederlerdi. Onlar Allah Çünkü o peygamberler görürler. Normal insan gibi olmadıkları için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce makamını, yüceliğini gördükleri için onun ümmetinden olmak isterler. Yani biz de Allah'a şükür onun ümmetindeyiz. Onun yolunda olmamız lazım. Dünyaya, onu unutup da dünyaya dalmak gaflettir. Allah gafillerden etmesin bizi inşallah. Gafillik kötüdür. Gafillik demek gaflet içinde, gaflet demek yani bir e, unut e, ne olduğunu bilmeden geçip bir ansızın uyanır. Gaflet yani bir uyku gibi, sarhoşluk gibi bir şeydir. Uyanınca iş işten geçmiş olur, hayat geçmiş olur. Onun için Allah muhafaza etsin, gafillerden eylemesin bizi. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.